Tanıdık isimlerden bahsedelim Vedat.
İmam Şarani'den bahsedelim artık.
Mesela
İmam Şarani tasavvufun en meşhur alimlerinden bir tanesidir. Tabakatül Kübra isimli eseri de en meşhur eseridir. Evliyalar Ansiklopedisi ismiyle genelde piyasada satılıyor. Bizim elimizdeki Bedir Yayınlarından çıkan nüshası. Tercümeyi yapan kişi Abdülkadir Akçiçek'miş. Şimdi bakalım İmam Şarani. Tabii önce İmam Şarani kendi eseriyle alakalı ne söylüyor?
buna bakalım.
Bir ona bakmak lazım. Çok mütevazi ya, tasavvuf mütevazilik dini ya. Çok mütevazi alimlerimiz bunlar.
Tabii tabii.
Bu eseri okuduktan sonra bir kimse içinde Allah yolunda koşmak, bir kimsenin içinde Allah yolunda koşmak arzusu doğmuyor ve içindeki aşk ateşi parlamıyorsa o ölülerle aynı seviyededir. Yani bu eseri okuduktan sonra içinizde Allah yolunda koşmak aşkı coşacak. Şimdi bakalım eserin içinde ne yazıyor? Hakikaten öyle bir istek doğuyor mu? Eserin içerisinde Evliyalar Ansiklopedisi olduğu için evliyalardan tek tek bahseden bir eser kendisi.
Menkıbeler veriyor onlar hakkında keramet.
Evliyaların menkıbelerini veriyor. Burada pek çok evliya ismi geçiyor. Bir tanesi mesela Kemalettin bin Abdüzzahir. Şimdi tanıtıyor. Tek bir paragrafta tanıtıyor. Çok kısa. Şöyle söylüyor. Allah ondan razı olsun. Bu da bir başka Allah dostu, veli. Ebul Haccac Uskuru ile sohbet etti. Arkadaş oldu ki o zamanlar sele sepet yapardı. İlk hallerinde çıplak gezerdi.
Şimdi bu adamın kerameti bu mu?
Çıplak geziyormuş o zamanlar. Ama aradan zaman geçti. Normale avdetti. Elbise giymeye başladı. İş tuttu. Ziraat işiyle meşgul oldu. Ve daha başka işlerle de. Yani Evliyalar Ansiklopedisinde evliyalardan bir tanesi.
Ve daha bunun gibi neler neler var. İnanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil.
Şimdi bir hikaye anlatıyor. Kureşi hakkında, Abdullah Kureşi. Abdullah Kureşi bir kızla evlenmek istiyor. Tabii çok yaşlı olduğu için evlenmek istemiyor kız. Babası da yanaşmıyor. Fakat babası söz vermiş. Evlenmeye razı oluyor. Şimdi oradan devam edelim. Evlenmeye razı olduktan sonra.
Kureyşi'ye gittim, durumu anlattım. Bana cevaben kadıyı çağır, getir dedi. Kadı geldi ve ona nikahladı kızını. Kureyşi'ye nikahlıyor. Kızı güzelce bezediler. Şeyhin yanına girmesi için hazırladılar. Haliyle gelini hazırlayanlar işleri bitince çıkıp gittiler. Yani kız ile Kureyşi yalnız artık. Sonrası ise şöyle olur. Bu anlatan kim o zaman? Onu bilmiyoruz. Sonrası ise şöyle olur. Şeyh gusülhaneye girer. Çıktığı zaman uzun boylu ve yakışıklı bir suret almış olur. Genç bir delikanlıdır. Üzerinde güzel bir elbise vardır ve güzel de kokuludur. Gelin onu bu halde görünce utanır ve bir yabancı sanarak kapanır. Onun bu halini gören Kureyşi Hazretleri şöyle der. Kapanma, ben Kureyşiyim, yabancı yok. Kızcağız hayretle sen Kureyşi değilsin deyince Kureyşi Hazretleri yeminle Allah adına yemin ederim ki ben Kureyşiyim. Kızcağız inanır ve bu ne haldir diye sorar. Bunun üzerine Kureyşi Hazretleri devam eder. Bundan sonra seninle olduğum zaman, yani seninle cinsel ilişkiye gireceğim zaman demek istiyor. Böyle olacağım. Ama başkaları ile öbür şekilde. Yani başkaları ile yaşlı şekilde. Fakat sakın ben ölünceye kadar bunu kimseye anlatma. Bunun üzerine gelin hanım kimseye söylemem, söz veriyorum der. Diye bir hikaye anlatılıyor burada da.
İşte şeyde keramet ehli olunca doğallık diye bir şey kalmıyor. Fizik kanunları diye bir şey kalmıyor. Ama
Kerametler genelde böyle cinsel hususlarda hep zuhur ediyor yani, enteresan.
hakikaten ya hep de öyle zuhur ediyor ne hikmetse ama Şarani'nin içerisinde bizi daha fazla rahatsız eden bir başka şey var. O nedir?
Şimdi dedik ya, yani bizim bu cinsel sapmalar olsun, ahlaksızlıklar olsun, tevhidden uzaklaşmanın bir şeyi, sonucu aslında.
Evet.
Çünkü şirk oldu mu her şey zaten diğer bütün pislikler o şirkin altında kalıyor. Kutb'un 15 kerameti vardır. Şimdi bunu İmam Şarani 186. sayfada söylüyor. Elimdeki nüshada Bedir Yayın Evi'nin bu ikinci ciltte.
Birinci cilt. Ha, ikinci cilt.
İki cilt bir arada bu kitap. İkinci ciltte 786. sayfada Bedir Yayın Evi'nin Kutb'un 15 kerameti vardır diyor. Şimdi bakalım neymiş bu 15 keramet? Buna göre her kim kutuplu ya da ona dair bir şey iddia ederse ispat etsin.
15 keramet var ya.
Evet.
Nedir peki onlar? Göstersin o kerametleri. Onları şöyle sıralamak mümkün. Rahmet, ismet, hilafet, niyabet babında yardım görmek veya bu hususta bir yardım yetkisine sahip bulunmak. Yani rahmet, ismet ve hilafet ve niyabet babında hem yardım görürsün hem de bu hususlarda yardım edebilirsin. Arşın hamillerine de yardımcı olmak, yani arşı taşıyanlara yardım etmek. Kendisine zat-ı ilahinin hakikati keşfolmak. Zat-ı ilahinin hakikati keşfolmak. İlahi sıfatları ihata kudretini kendinde bulmak. İlahi sıfatları kendinde barındırabilecek bir güç olacak. Yani Allah'a ait ne kadar özellik varsa kendi içerisinde barındıracak. Şahsen, şahsi, kişisel bir hüküm verebilme nimetine erişmiş bulunmak.
Ayrı bir din koyabilme, ayrı bir kanun vazabilme.
Yani Kur'an'mış, sünnetmiş, yani kutup olduktan sonra bunların bir önemi yok. Neden? Çünkü sen ilahi sıfatları artık neyse mazharsın. Sen zaten Allah olduğun için, Allah'la bir olduğun için
Allah'la mı bir sadece? Yani Allah mı? Yoksa ilerisi ne?
ilerisini de şimdi göreceğiz. Sadece Allah da değil. Yani dilediği gibi kişisel hükümlerde bulunabilir. Madde ve mana varlığı arasında bir ayrım yapabilmek kudretini kendinde bulmuş olmak. Evveliyetten bir evvel ayırmak ve sonunda birleştirmek ve ondan sonsuzluğu ile birleşeni ayırt etmek, hatta bunlardan subut bulup meydana çıkanı da evvele hakim olabilmek, sonun hakimi olmak. Yani evvelin hakimi olmak, sonun hakimi olmak. Keza, şimdi evvelin hakimi olmak, sonun hakimi olmak yetmiyor. Keza evveli ve ahiri olmayanın da hakimi olmak. Evveli ve ahiri olmayan kim?
Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru ve huve bi kulli şeyin alim. Allah'tır.
Allah. Yani bunu bilmeyen yoktur yani.
Yoktur, mümkün.
Ortaokul İmam Hatip talebesi bile Allah'tır der. Diyor ki onun da hakimi olacak ama.
Allah'ın da üzerinde bir makam var.
Allah'a da söz geçirecek. Allah'ın da üstünde olacak. Kutupsan eğer onun da üstünde olacaksın. Onun da hakimi olacaksın. İlmin ilk başlangıç noktasını bilmek ki burası bütün ilimlerin beşiğidir. Hepsi orada toplanır. Bilinecek olan bütün hepsinin, bilinecek olan ve bilinmişin hepsi orada yatar.
Orası aynı zamanda sır alemidir ki bütün malumlar, yani bilinenler orada huzura gelir. Yani yine oraya kayar. Yani bilip bilinebilecek ne varsa her şeyi bilmek diyor.
E zaten evveli ve ahiri olmayan Allah'ın da üzerine çıktı mı da ne söylenebilir ki bundan daha fazla? Şunu bilmek, bunu bilmek. Allah olmuş oluyor zaten.
Yani şimdi bir şirk vardır. Yani bir insana Allah'ın otoritesinden bir pay verirsin, hisse verirsin. Bunlar hani hisse vermeyi falan geçmişler artık. Allah'ın saltanatını, Allah'ın hükümranlığını böyle hisseyle dağıtmayı geçmişler. Direkt Allahu Teala indirmişler. Kendilerini oturtmuşlar oraya.
Şuraya bakar mısın Vedat? Kendileri Allah'a şirk koşuyor değiller. Mevzu bu değil. Allah'ı kendilerine ortak görmüyorlar.
Tabii
Allah'ı kendilerine ortak görmüyorlar.
yani Allah'ı da artık aradan çıkarmışlar.
Korkunç bir şey ya. Bu çok iğrenç bir şey ya. Çok iğrenç bir şey ya. Yani ve bunlar ve bu kitaplar bize büyük velilerin, evliyaların, ermişlerin, dervişlerin hayat hikayeleri. Bir de ne diyor kitabın başında? Bu kitabı diyor okuduğun halde hala coşmuyorsan, Allah'a karşı içinde bir iştiyak duymuyorsan diyor sen ölü haldesin. Diri dediğin şey bu mu?
Şimdi evliya denince bunun akıllarına geliyor. Evliya ile ahiri olmayanın hakim olmak.
Bu evliya kafasıyla Hristiyan azizlerin ne farkı var ya? Hristiyan azizler daha insaflı ya. Onların azizlerin mucizelerine, kerametlerine kendi adlandırdıklarına göre bakıyorsun. Daha yani buna göre daha mantıklı.
Yo, ben Hristiyanlıkta böyle bu kadar bu dereceye varan bir şirk görmedim.
Yani
O kadar araştırdım yani ben dinler tarihi araştırıyorum. Görmedim. Hristiyanlıkta bu dereceye varan bir şirk yok. Yani İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın bir rahmetinin bir tezahürü olduğunu söylüyorlar.
korkunç ya.
Ama demiyorlar ki işte İsa Tanrı'dan üstündür. Tanrı ona şey yapar. Yani böyle bir şey yok.